Çok uyumuşum ya. Merhaba arkadaşlar, ben Foxy. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet. Ve yerde yatıyorum. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gizemli takipçi bulmaya çalışıyoruz. Neden mi? Ben de bilmiyorum. Hesaplarıma göre burada demir kazdım. Buraya tarla yaptım arkadaşlar, açlıktan korktuğum için. Burayı da kapattım çünkü burada zombiler geliyordu. Öyle buğdaylarımız var. Burada demirlerimiz var. Ama bundan ısıtalım. Çubuk yapalım. Ve zombi sesleri geliyor. Bunlarla kendime zırh yapayım. Evet, fazladan botumuz oldu. İyi, fazladan iyiydi. Neyimiz eksik? Gözlük. Bir tane yok. Arkadaşlar ben bir yerden çubuk falan bulayım. Ne var lan? Aa, burada bir şey var. Dur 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 dur. Arkadaşlar kömüre dönüştü. Oha, inanmıyorum. Hemen bunları kıralım. Bu arada abone olursanız abone olun. Hemen kömürlerimizi kıralım. Ve bize gereken tabununa giydik. Buna koyalım. Bir tane gözlük yapalım. Bu arada bunları toplayayım ben. Oha, karnım acıkmış. Evet arkadaşlar. Bıcı bıcı yapalım. Bak arkadaşlar, yerde yatıyorum. Kaç gündür bu mağaradayım. Evet arkadaşlar, kalkan yapmamız gerekiyor ama yapamıyoruz çünkü odunumuz yok. Arkadaşlar beğenirseniz, yani bir beyin, yani beyin tuşuna basarsanız, bir tane beğenseniz bunlar oduna dönüşecek. 1, 2, 3. Arkadaşlar bu ne? Oduna dönüştü. İnanmıyorum.
Chat ne diyorsun chat? Ve elimle kıracağım. Kazmam var oğlum. Evet arkadaşlar, bu gizemli takipçi vallahi yemin edelim dövelim. Yemin edelim adam kafaya taktı bana. Yani ne biçim takipçin lan? Senin gibi takipçinin de tamam. Mesela demirimiz vardı. Kendimize bir tane kalkan yapalım. Ve işte tam bir adam olduk ama karnımız acıktı. 4 tane ekmek. Galiban. Yeni yılınız kutlu olsun bu arada. Hadi şimdi devam ki. Şimdi buraları kıralım. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor oğlum? Ben bunu yeme. Evet arkadaşlar gide. O ne lan? Ne? Lan! Lan! Hey, yanlışlıkla oldu. Tanımıyorum. Hakkıme. Ne oluyor oğlum? Aman tanrım. Bu ne oğlum? Tövbe estağfurullah. Oğlum. Hala bu mı geldi lan? He? Hı? Allah'ıma tövbe estağfurullah. Ben çıkıyorum, ben çıkıyorum. Yemin ederim çıkıyorum ya. Oğlum bu ne oğlum? Adam mı öldürdünüz lan? Bu nasıl bir takipçi? Yemin ederim bu takipçi falan değil, yemin ederim ya. Ben çıkıyorum arkadaşlar. Hadi ben buraya saklandım en son. Gece mi olmuş? Hokus pokus. Gündüz olsun pokus. Mesela bakın ben büyücüyüm. Hokus pokus yaparak. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Hı? Oğlum çok yaratık var lan. O ne lan? Uzakta bir şey var. O ne? O ne arkadaşlar? İnanmıyorum. O ne lan? O da bir şey var. Arkadaşlar o ne? Bir saniye. O ne lan? O ne oğlum? Dur yanına gidelim. O ne lan? Yemek yiyip geldim 2 dakika. Gerçek hayatta yemeyelim mi? Bu ne lan? Su zombisi. Ama bu... Yok. Ona ne oluyor lan? O kendi kendine mi öldü? Yok oğlum o öyle bir şey. Erkek adam dediğin Minecraft onlar. Sizin gibi PUBG bebeleri değilim ben kardeşim. Ağzınızı. Arkadaşlar o ne oğlum? O ne lan? Heykel mi bu ne? Dayı sen nesin? Yani ananı... Kaç amına. Kaza bu. Kaza hemen kaçalım. Kaç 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 kaç. Amına onu kaç kaç kaç. Evet arkadaşlar, yaratıktan kaçıyoruz. Böyle bir şey var, tipe bak. Emine. Emine. Bir erkek adam bunlardan korkmaz. Çünkü biz erkek adamın tam dibiyim. Allahu Ekber. Kimsin lan sen benim Osman'ıma karışıyorsun he? Kimsin lan ha? Anan sadım ya. Osman'ım dedik. Ateş. Ananı fuck you. Fuck you, fuck you. O ne? O ne lan? Ananı Osman'ım. Osman'ım kurtarın beni. O ne lan? Adam çaldı. Evet ise Osman'ım geldi. Geber lan.
Adam mısın lan sen? Tek bana tek ananı. Gelme. Bu ne lan? Oğlum bu tip ne? Şöyle mutlucu bu. O kılıç düştü. Kaç kaç, Osman'ım geliyor. Osman'ım. Nereye gitti lan Osman'ım buradaymış. Ha, geliyor geliyor. Gel. Onu diyeyim, ne yapıyor lan? Bak sen çok olmaya başladın seni. Allahu Ekber. Ne yapacağım? Öldür arkadaş. Ya. Oğlum sen ne alıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Kaçın arkadaşlar. Ne yapacaksın ha? Oğlum bir şeyler vardı lan. Bir siktirim git sen de ya. Sen kimsin lan? Aha mütteci. Git sen de. Arkadaşlar çıkan şeyleri toplayalım. Oo, bak bunlar ne? Arkadaşlar ben bilmem arkadaşlar yani. Yemin ederim hile yapmıyor. Bunlar gizli sandığımdan çıktı yani. Osman'ımı yendik artık. Bakalım neler çıkmış. Evet, bu yatak ne ben de bilmiyorum. Bakalım neler çıkmış. Bu ne lan? Bunlar ne oğlum? Bu ne oğlum? Evet arkadaşlar bunu ne yapıyor? Sağ klik, sol klik. Bu ne yapıyor mesela? Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Ne bileyim ben bunlardan ne yapılıyor lan? Bilmiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen gidiyoruz. Çünkü nedenmiş ben bilmiyorum. Demin bunlar çıktı. Yani şunlar nedir? Hiç mi? İşte bunlar ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden ben bunu bilmeyeyim. Yok şunu demeye gerekirse. Bilmem bunu bilmem dedikten sonra şimdi gidiyorum gidiyorum.
Lan bir saniye, suda birisi var. Dur dur dur. Kim var lan orada? Birisi var. Arkadaşlar kaçıyor kaçıyor. Lan gel buraya, buraya gel. Buraya gel. Adın ne senin oğlum? Adın ne? İsmin ne oğlum senin?
Adım Mahmut.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun? Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay. Ben benim Abone olun.